Almasıyla e-ticaret, sosyal medya ve e-posta pazarlaması oldukça yaygınlaştı. Offline satış yapan firmalar dahi teknolojinin bu yöndeki imkanlarını kullanıyor bugün. Bu konuda tüm ayrıntıları konuşmak üzere Emarsys Ülke Müdürü Murat Erdör bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, ne dedik? Teknoloji son yıllarda oldukça yaygınlaştı ve offline satış yapan firmalar dahi internetin ve sosyal medyanın diyelim, e-ticaretin, evet, bütün nimetlerinden faydalanıyor.
Evet, evet. Nimetlerinden faydalanıyor. Aynen, aynen.
Öncelikle sizin firmanızdan bahsedelim. Giriş aşamanız, ne kadar zamandır bu sektördesiniz ve nasıl bir başlangıçla girdiniz?
Aha, tabii ki. Emarsys bir Avusturya menşeli bir şirket. Uluslararası ofisleri olan, yaklaşık 12 tane ofisi olan bir şirket. Yaptığımız iş şirketlerin şöyle basit indirgeyim. Mesela siz bir takım web sayfalarına üyesiniz ve size her gün mailler geliyor ya da haftada bir mailler geliyor.
Hı hı.
İşte şirketlerin gönderdikleri bu e-mailleri bizim teknolojimizle gönderiyorlar. Bu teknolojiyi sağlıyoruz. Artı danışmanlık hizmeti veriyoruz. Tabii Türkiye pazarına biz aslında 4 sene önce girdik. 4 sene önce Viyana'dan ve İngiltere'den arkadaşlarımız gelmişler Türkiye'de ofis olmadan bir takım şirketlerle, Türkiye'nin en büyük e-ticaret işi yapan şirketlerle anlaşmışlar ve e-postalarını göndermeye başlamışlar.
Hı hı.
Tabii ki potansiyel çok yüksek olduğu için birazdan bahsedeceğiz herhalde e-ticaret rakamlarından.
Tabii ki.
Geçtiğimiz sene Türkiye'de bir ofis açılmasına karar verildi ve Türkiye ofisi Nisan ayından itibaren açıldı.
Hı hı. Siz de ülke müdürü olarak görev yapmaya başladınız.
Ve evet, başladık.
Hı hı.
Başlangıçta az kişiyken şu anda 13 kişilik dev bir ekibimiz var. Ve Türkiye pazarında da çok çok iyi sonuçlara doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Geçen sene çok güzel bir rakamla kapattık. Rakamları söylemeyeyim, rakiplerimiz kıskanmasın.
Hı hı.
Ama rakamlar çok iyi. İnşallah bu sene daha da iyi olacak. Çünkü e-ticaret çok ilerliyor. Çünkü bizim en büyük müşteri şeyimiz, kitlemiz e-ticaretle uğraşan şirketler. Siz mesela aynen, aynen,
Evet, her geçen gün artıyor. Yani biz de programımızda o konuları da dahil ettiğimiz programlar oldu. Evet, e-ticaret ilk etapta güven konusunda insanlarımız sıkıntı yaşıyorlardı belki bu konuda ama her geçen gün tabii ki güven noktasında güzel durumlara geliniyor, aşılıyor.
kesinlikle. Aşıldı, aşıldı. Çünkü mesela ben size bir örnek vereyim. Lafınızı da böldüm, kusura bakmayın.
Yo, estağfurullah, buyurun.
Mesela şimdi belki reklamlarda görüyorsunuzdur akşamları. Bir takım bilinen GSM operatörleri bile artık diyor ki şu kadar parayla diyor yükle diyor. İnternetten alışveriş yaparken diyor cep telefonundan alışveriş yap diyor. Yani 2 sene önce söyleselerdi gülerdiniz ya da 5 sene önce.
Hı hı.
Şimdi bunlar var. Ya da ne bileyim bir takım ön ödemeli kartlar var. Ya da insanlar e-ticaret siteleri de kendini geliştirdi Türkiye'de. Yani ne bileyim mesela kapıda ödeme, havale yapma gibi sistemler de yaygınlaşınca ve tabii ki güvenlikler artınca güvenli ödeme sistemleri insanlar, tüketiciler artık alıştı ve yani Bilmem ne köyündeki vatandaş bile gidip işte çok bilinen bir web sayfasından alışveriş yapıyor.
Hı hı.
Ve belki bilmiyorum okuyor musunuz röportajları? Ben hep okuyorum bu tip röportajları. Diyor ki adam İstanbul çok potansiyel sanıyorsunuz ama diyor evet potansiyel. Hiç tahmin etmeyeceğiniz illerden bile inanılmaz talepler geliyor. Çünkü orada yok. Adam X bir yerde il vermeyeyim ya da ilçe vermeyeyim.
Hı hı.
Kar, kış, hele kışın kar, kış, kıyamet adam çarşıya bile inemiyor. Ne yapıyor işte? İnternetten siparişini veriyor işte ev ihtiyaçları, elektronik. Belki orada imkansız bulamayacağı fiyatlara, çok daha uygun fiyatlara siparişini veriyor.
Hı hı.
Kapıda ödeme var. Ne bileyim başka türlü ödemeler var. Güvenli ödeme sistemleri geliştiği için de çok rahat bir şekilde talep inanılmaz fazla. Geçtiğimiz seneki rakamlardan bahsedeyim istiyorsanız e-ticaretle ilgili.
Evet.
Geçtiğimiz sene Türkiye'de açıklanan rakamlar 30 milyar TL. Eski parayla katrilyon oluyor bu.
Hı hı.
Daha Aralık verileri açıklanmadı ama 30 milyar TL'yi geçecek.
Hı hı.
2013 senesi için e-ticaret üzerinden kredi kartlı alışveriş 42 milyar TL olarak bekleniyor ki inşallah bir kriz vesaire olmazsa ki beklenmiyor. Bu sene %30 büyüme devam edecek.
Hı hı.
Yani e-ticaret siteleri belki bilmiyorum farkındasınızdır. Bir sürü yerde böyle görüyorum ben. Kafelerde, orada burada startup dediğimiz yeni kurulan internet şirketlerinin developerları, işte yazılımcıları oturuyorlar.
Hı hı.
Yeni şirketler çıkıyor ortaya. Ya da toplantılar oluyor. Startuplar kuruluyor. Bu o yüzden inanılmaz potansiyel olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Daha da iyi olacaktır diye tahmin ediyorum.
Şimdi e-ticaret dedik, sosyal medya dedik. Bu akış ülkemizdeki verilerinden de bahsettik ama dünyadaki duruma bakalım.
Evet. Evet.
Türkiye'deki e-ticaretin, sosyal medyanın yaygınlaşma durumunu da şöyle bir karşılaştıralım isterseniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aslında dünyaya baktığımızda belki çok iyi yerde değiliz ama bize göre bir yol almış durumdayız.
Bence iyi gidiyor. Aslında iyi gittiğini şuradan anlayabiliriz. Yurt dışındaki yatırımcı şirketler Türkiye'de ofis tutuyor ve buradaki e-ticaret sitelerine yatırım yapıyor.
Hı hı.
Hatta kendileri yatırım yaptığı gibi kendileri de Türkiye'ye kendi web sayfalarında giriş yapıyorlar. Yani bunlar çok büyük artılar.
Hı hı.
Yani dünyanın en büyük devleri isimlerini vermeyeyim ama burada işte ne bileyim satın alma yoluyla ya da sıfırdan yaratmayla bir takım markalarla Türkiye'ye giriyor. Bu da tabii ki bizi sevindiriyor.
Türkiye güzel bir pazar oluyor tabii ki.
Tabii biliyorsunuz yabancı yatırımcı en ufak bir risk görse ki çok korkar biliyorsunuz. Para hemen kaçar gider yani.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz bir yatırım var. İnanılmaz gelen bir yatırım var. Şirketler burada ofisler tutuyor. Ödeme sistemleri yapan yabancı şirketler geliyor. Bir de demin atladık. Belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Kasım ayında açıkladılar. Artık kredi kartına gerek yok. Bu bildiğimiz bankamatik kartıyla bile e-ticaret sitelerinden alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani ödeme sistemleri kolaylaştı.
Ya güven dedik.
E-ticaret siteleri evet aşıldı artık.
Hep e-ticaret sohbeti olduğunda program yaptığımızda ilk etapta hep güvenden bahsettik.
Aşıldı. Aynen.
İnsanlar kredi kartı kullanımından korkabiliyorlardı ama sadece e-ticaret için kullanılan kredi kartları bile çıkartıp bu rahatlığı da yaşayabiliyorlar.
Tabii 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 var. Var var.
Hani yüksek limiti, evet, bu da önemli bir noktası zannediyorum.
Onu atladım ben tabii. Aynen. Bir de tabii genç nüfus var.
Evet.
Yani ben bir rakam aldım geçen günlerde.
<chuckles>
Türkiye'nin 35 yaş ve altı internet alışveriş yapan %70'i.
Hı hı. Evet.
Yani
Diğer kısmı da çekmek aslında.
Avrupa'ya göre çok çok iyi.
Hı hı.
Avrupa kıskanıyor bizi bu anlamda. Çünkü doyuma geldi Avrupa'da.
Hı hı.
Türkiye'de daha önümüzde çok çok şeyler var. Yapılmış denen şeyler bile aslında yapılmadı. Daha önümüzde çok yol var. Biz de bu sayede e-ticaret yapan şirketler sayesinde bir sürü anlaşmalar yapıyoruz. E-postalarını güvenli bir şekilde gönderiyoruz. Sosyal medya dediniz demin.
Evet.
Sosyal medyada mesela Türkiye biliyorsunuz Facebook'ta 7. Üye sayısı olarak. Ve baktığımızda Twitter, Facebook ve Pinterest geldi.
Hı hı.
Çok inanılmaz yaygın. Foursquare, bir yere gidiyorsunuz, check-in yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi insanlar hep soruyor, bilmiyorum. Ya diyor, bir arkadaşım geçen gün diyor, ya bu Facebook diyor çocuk oyuncağı. Şimdi çocuk oyuncağı değil. Çünkü oradaki her beğen dediğimiz, like dediğimiz ya da comment yazdığımız şeyler çok değerli.
Hı hı.
Şirketler için değerli.
Evet.
Çünkü şirketler
Hatta onu kullanan şirketler var.
aynen, aynen.
O açıdan değerli, değil mi?
Tabii. Önceden mesela şirketler için ne değerlidir? Şirketler tüketici dinlemek ister. Tüketici onun hakkında ne konuşuyor, şikayet mi ediyor, iyi mi konuşuyor?
Hı hı. Hı hı.
Eskiden, yani eskiden dediğimde 5 sene öncesinden bahsediyorum.
Evet, yaygınlaşmadan önce diyelim.
Aynen. Deli gibi para yatırıyorlardı araştırma şirketlerinde.
Hı hı. Ek maliyetler oluyordu tabii ki.
Aynen. Şimdi ne yapıyor? Facebook'tan, Twitter'dan bir takım tabii ki izleme araçlarıyla ya da sosyal medya ajanslarıyla bunları izliyor.
Hı hı.
Tüketici benim hakkımda ne konuşuyor? Bir takım krizler
Hatta bir beğenilen ürün orada direkt şirketin kendi ürününe yansıyor zannediyorum. Bu şekilde bile insanların hangi talepleri yaptığı, neleri beğendiği, neleri isteyip istemediği konusunda da gayet yakinen ve çok kısa sürede bilgi sahibi olabiliyorlar.
kesinlikle. Aynen, aynen, aynen. Kesinlikle.
Şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz.
Ölçümlüyor. Tabii ki.
Ardından bütün ayrıntıları konuşacağız sizinle. Reklamlar.
Evet değerli izleyenler, Sektöreel devam ediyor. Sosyal medya, e-ticaret, teknolojinin nimetlerini konuşuyoruz. Emarsys Ülke Müdürü Murat Erdör bizimle bildiğiniz gibi. Evet, şöyle diyelim Murat Bey, şirketler nasıl e-posta gönderebilirler ama en etkili şekilde nasıl gönderebilirler?
Evet.
Çünkü mail kutumuzu açıyoruz, yani binlerce mail, yani silmediğimizde binlerce oluyor, silmek zorunda kalıyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani onları silmeden ya da bizim de etkilenip açabileceğimiz, açmıyorum. Yani direkt siliyorum yani.
Güzel bir haberim var. Eğer izinsiz geliyorsa bu e-mailler, bazen unutuyoruz insanlık hali. Belki de bir yere üye oldunuz. Bunlar gelmeye devam ediyor. Ama izinsiz pazarlama yapan maalesef şirketler var.
Hı hı.
Tahmin ediyorum Şubat ayında bununla ilgili meclisimiz çalışıyor. Bir yasa çıkacak. Hem SMS için hem de e-postalar için.
Evet.
Yani siz izinsiz, size kimse izinsiz olarak bir e-posta gönderemeyecek. Hatta belki geliyordur bu tip mailler bir sürü şirketlerden e-mailinizi almıştık ama emin değiliz, teyit eder misiniz gibisinden bir takım mailler geliyor. Artık şirketler izinli pazarlamaya.
Artık okumuyoruz ki, siliyoruz direkt.
Aynen, aynen, aynen.
O kadar çok geliyor ki yani hani şöyle birkaç gün girmesek yani temizlemek bile biraz imkansızlaşacak gibi bir durum.
Kesinlikle. Zaten biz de şirketlere bunu söylüyoruz. Yani bir çalışma yapacaksanız mutlaka izinli pazarlamayla aldığınız e-maillerle gelin. O şekilde çalışalım. Çünkü zaten düşünsenize yani siz bir takım yerlere mail atıyorsunuz ama adam sizi hiç tanımıyor. Ne olacaktır? Kendinizi müşterinin yerine koyun. Saniyesinde sileceksinizdir. Bir de kötü bir reputasyon olacaktır şirketle alakalı. O yüzden şirketlere hep dediğimiz şey şu.
Hı hı.
E-mail gönderme yapıyoruz ama Bu e-mailleri daha etkili yapmanın bir takım yolları var. Hemen hızlıca bahsedeyim. Türkiye'de çok bilinmeyen bir şey var. Segmentasyon. Segmentasyondan kastım şu. Biz burada kaç kişiyiz? Diyelim ki 50 kişiyiz. <clears throat> Siz X şirketten sene başından sene sonuna kadar 10 lira alışveriş yapmışsınız. Ben ise 300 lira. Şimdi bize şirket aynı e-postaları, aynı mesajları gönderirse bir hata vardır. Ben VIP müşteriyim. Tam tersi de olsa daha iyiydi ama.
Yani çifte standart mı yapsınlar yani?
Ama işte size daha farklı mesaj göndermesi lazım.
Hı hı, anlıyorum, anlıyorum.
Ya da 6 ay, tabii 6 ay boyunca alışveriş yapmamış bir insana her gün mail atmanın manası yok.
Açabilmek için.
Aktif müşteriyi daha aktif hale getir. Aktif olmayanı da işte seni özledik gibisinden bir mesajla geri döndürmeye çalış. Adam çünkü mailini açmıyor. Alışveriş yapmıyor. Bu insanları geri döndürmek için ne yapmak lazım? Bir havuç sunmak lazım belki. Bir de tabii anketler çok önemli. Bütün şirketler bunu atlıyor. Şirketleri görüyorum. Anket yapıp müşteri memnuniyetini ölçebilirsiniz e-maillerle. Test yapabilirsiniz. AB testi denen.
Özellikle hemen alışveriş sonrası belki sıcak bir şekilde alışverişten kısa bir süre sonra siz de böyle düşünüyorsunuz sanırım.
Kesinlikle. Kargoyu aldıktan sonra zaten o kargo görevlisi arkadaş sisteme giriyor. Ve bizim sistemlerde en güzel şey her şey otomatik. Yani adam diyelim ki kargoyu aldı, sisteme girdi. Hemen o X müşteriye Sayın Murat Erdör, kargonuzu aldınız, müşteri memnuniyetinizi ölçmek istiyoruz şeklinde hemen bir mail ya da atıyorum alışveriş sepetine ürün bıraktınız. 2 saat sonra bir mail geliyor. Tık tık tık, Murat Bey bu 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 ürünleri almadın. Hadi gel alışverişe devam et şeklinde.
Yani sıcağı sıcağına çok da cazip gelebilir, hatta daha bir sempati de uyandırabilir.
Kesinlikle.
Şöyle düşündüğümde ben öyle düşünüyorum.
Belki tabii teknoloji belki bir şey oldu. Belki kapı çaldı, unuttu. Belki ne bileyim elektrik kesildi. O yüzden bizim yaptığımız iş e-posta pazarlamada müşterilere daha fazla para kazandırmak ve müşteri memnuniyetini ölçmek. Aslında olay şu, pazarlama hakkında konuşuyoruz. Biz bunu e-mail ile yapıyoruz, e-postayla yapıyoruz.
İnsanlar sizi nasıl buluyorlar? Ne talep ediyorlar size ya da ne talep edeceklerini tam anlamıyla biliyorlar mı?
Kesinlikle güzel bir soru sordunuz. İhtiyaç analizi çok önemli. İnsanlar şu anda Türkiye'de fazla bilmiyor bunu. Yani bilen de var ama insanlar şunu, e-posta pazarlamayı ben işte elimde şu kadar data var, şu kadar e-mail var, e-mail göndereyim her gün 3 tane 5 tane. Biz de diyoruz ki herkese aynı şekilde mail yapmak yerine aktif müşteriye farklı mesajlar gönderin, aktif olmayana farklı mesajlar gönderin. İhtiyacınızı anlayalım. Belki de ihtiyacınız farklı, belki daha farklı bir ihtiyaca gereksinim var. Bunları karşılayalım. Biz o yüzden müşterilerimizle oturuyoruz. Ondan sonra ihtiyaçlarına yönelik program sunuyoruz. Ve anlaşma yaptıktan sonra Türkiye'de yapılmayan bir şey vardır. Paket sunuluyor, paket dersek ona ve müşteri kendi başına kalıyor. Biz ise tam tersi danışman arkadaşlarımız o e-postayı nasıl daha etkili gönderebilir? Geçen haftaki kampanyalar nasıl sonuç verdi? Bu hafta ne yapabiliriz? Dünyayı izliyoruz. Çünkü dünya çapında 1000'e yakın müşterimiz var. Ukrayna'da var, Amerika'da var, Almanya'da var, her yer, İngiltere'de var.
Evet.
Oradaki benchmarkları, know-how'ları alıp bakın şuradaki müşterimiz bunu yapıyor.
Siz de bunu yapın şeklinde, eğer gizliyse bilgi müşterinin ismini vermeden bunu da siz de yapabilirsiniz şeklinde uyarlayabiliyoruz. Yani global düşünüp lokal davranıyoruz ve şu anda bayağı da hızlı bir büyüme içerisindeyiz. İnşallah bu sene de bizim yılımız olacak. Çok güzel gidecek inşallah.
Şimdi karmaşık pazarlamayı sadeleştiriyoruz diyorsunuz.
Aynen.
Bu sizin sözünüz, şirketinizin sözü.
Evet. Evet.
Buradan ne anlayacağız? Nasıl bir sadeleştirme yaşatıyorsunuz?
Güzel bir soru. Çalışmadığım yerden sordunuz. Karmaşık pazarlama aslında pazarlamayı çok böyle insanlar çok detaya iniyor. Şöyle yapsak böyle yapsak çok gerek yok. Amaç ne? Para kazanmak mı? Ya da müşteri memnuniyetini ölçmek mi? Tamam. O zaman datalara bakarak, analizini yaparak kimlere hangi mesajı vermek istiyorsunuz? Bunları ayarlayarak çok karmaşık bir şeye gerek yok. Çok daha basit indirgeyerek müşterinin ihtiyacını karşılamak. Bu ürün olabilir, bu bir müşteri memnuniyeti olabilir. Bunları yapıyoruz ve müşteriye de hep bunu söylüyoruz. Çok fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Basit mesajlarla insanları e-ticaret sitenize çekebilir ve satın almalarını sağlayabilirsiniz. Ve tabii ki burada herkes için çok önemli olan şey insanlara güzel bir hizmet vermek. Biz uzun vadeli çalışıyoruz.
Sizin hizmetlerinizin ayrıntılarından yani kısa kısa bahsedelim çünkü çözümlerinizin yanında hizmet sunuyorsunuz.
Aha.
Çeşitli hizmetler var.
Evet. Evet.
Mesela aracılık hizmeti de bundan biri. Onları böyle başlıklar halinde kısaca geçelim.
Şöyle, hizmetlerimizin arasında en büyük zaten hizmetimiz e-posta pazarlamasını yaptıkları bir teknoloji sunmak. Onun dışında danışman arkadaşlarımız var. Onlar aracılık hizmetleri dediğimiz herhalde web sayfasında o şekilde geçiyor.
Evet. Evet.
Danışman arkadaşlarımız ayda bir ya da iki defa mevcut müşterilere giderek her zaman bakıyorlar. Ne oluyor, ne bitiyor. Hem teknolojik tarafa hem de kesinlikle.
Sıkı bir takip söz konusu yani olması gerektiği gibi.
Çünkü amaç onların daha iyi e-postalar göndermesi, daha hedefe yönelik e-postalar göndermesi. Tabii ki sosyal medyada çok aktif olduğu için Türkiye'de, sosyal medyada o e-maili nasıl paylaşabilirler? Bunun hakkında bir takım şeyler yapıyoruz.
O da strateji seminerlerinde neler yapıyorsunuz?
Biz iki tane toplantı yaparız müşteriyle.
O da var hizmetlerinizin içerisinde çünkü.
Evet. Bir müşteri olduktan sonra ilk toplantıda A'dan Z'ye pazarlama konuşuruz. Teknoloji hariç her şeyi konuşuruz. Teknoloji zaten var burada. Ne kadar hızlı gönderdiğimizi gösteririz. Yani 2 milyon datayı biz duyuyoruz işte 2 günde gönderen şirketler var. 2 saatte gidiyor bu e-postalar. Hız. Ve stratejik kararlar. Hangi müşteriye nasıl davranmak gerekiyor?
Ve spam'a takılmadan mı? Spam denilen bir nokta var.
Evet.
O da önemli zannediyorum.
Spam bounce tabii.
Ya da giderken böyle çarpı atılmadan, üzerine silinmeden.
Aynen. Spam olayı evet. Kimse bunun garantisini veremez. Emarsys de bunun garantisini veremez ama zaten datayı analiz ettikten sonra aktif olmayanları ayrıştırırsanız zaten spam sıkıntısından da bir şekilde kurtuluyorsunuz. Artı Viyana'daki teknik ekip de bununla ilgili bir sürü çalışma yapıyor. Yani spam'e takılanları Hotmail ya da Yahoo ile birebir görüşerek çözümlemeyi sağlıyorlar. Bu anlamda müşterinin spam oranları bizim Erişilebilirlik oranımız %99.8'dir dünya çapında ve çok ciddi bir rakam bu sektörde.
Son olarak zamanımız bitti. İnsanlar size nasıl ulaşsınlar? Onun bilgilerini verelim ve programımızı bitirelim.
Arama motorlarından Emarsys yazarlarsa ya da web sayfamızı bilmiyorum paylaşabiliyor muyuz ama sonuna .com koyarlarsa bize ulaşabilirler. Ofisimiz zaten
Murat Erdör diye de belki arama yaparlarsa sizin yazılarınızı, bloglarınızı ulaşabilirler.
evet, muraterdor.com'dan, emarsys.com'dan bize ulaşabilirler. A'dan Z'ye her türlü konuda bilgi vermeye hazırız. İlla müşteri olmasına gerek yok. A'dan Z'ye her türlü bilgi paylaşımına hazırız.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bir Sektöreel daha burada bitiyor. İyi hafta sonları diliyoruz.